Yorganını şeye çocuğunu örtmemiş, kanlıyı da şeye örtmüş, cephanelere örtmüş.
Saat dört buçuk beş arasında toprağa gür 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 Afyon'u dövüyor, Yunan'ı kovuyor. Kurtuluş Savaşı burada başlıyor.
Afyon'da bulunan Yunan tohumlarını topundan bir ateş yapıyor, hepsini yerle bir ediyor orayı. Allah razı olsun onlardan. Hepsinden.
Bizim şu garlık deriz, oraya işte düşman askeri gelmiş, de işi yetmiş. Ağzı karadan filan işi ederlermiş, yumurta filan alırlarmış. Yani işi ederlermiş, bu tabulara kadar gelmiş.
Benim hanımın anneannesi Mustafa Kemal Atatürk'e değirmenlerin orada geçerken ona katmer yapmış. Orada bütün komutanları doyurmuş, oradan salavatlarmış Kocatepe'ye.
Ondan kere bizim o aşağıda cevizin altına çadır kurmuşlar. Orada ondan kere gece böyle gitmişler sessiz gizlice. Orada işi ediyorlar gayip. Düşmana orada işi ediyorlar. Kaldırıyorlar, işe İzmir'in Akdeniz'e döküyorlar.